Hadi hemen sunumu başlatalım. Forever Living Türkiye'nin çok başarılı müdürlerinden birini davet etmek istiyorum buraya. Çok genç olmasına rağmen eğitimci yönüyle Forever Living'de sivrilmiş ve e, başarılı işlere imza atmış bir arkadaşımız. Alkışlamanızı da rica edeceğim. Sayın Davut Türkoğlu şirketimizi anlatmak üzere buraya.
Merhabalar. Ee, bilerek içeride kaldım. O heyecanı yaşamak için buradan çok güzel gözüküyorsunuz. Bugün sizlere eşsiz bir firmadan bahsedeceğiz. Tabii ki firmamızın bizlere sunduğu fırsatları sizlerle de paylaşmaya çalışacağız. Ama önce ben isterseniz kendimden bahsedeyim. Ben Davut Türkoğlu, işletmeciyim. E, Forever'la tanışmadan önce kendi ticaretimi yapıyordum. Kasap dükkanlarımız vardı. Bir de oto yedek parça ithalatı yapan bir e, şirketimiz vardı. General Motor'un Türkiye distribütörlüğünü almıştım motor modifiye üzerine. Çok iyi paralar kazanıyorduk. Genç yaşta girişimciliğin meyvesini almıştık. Tabii aranızda e, çalışanlardan ziyade kendi işini yapanlar da vardır. Hayalleri olanlar genelde hep buraya yöneliyor. Ben de çocuk yaşta hep bunu hayal etmiştim. İyi başarılar imza attık ama biliyorsunuz malum kriz, krizi tanıyanlar var değil mi? Krizi yaşayanlar var mı? Görebilir miyim? Evet, epeyce kalabalığız. Ben krizi açıkçası ilk kez yaşadığımda babamın söyledikleri hep kulaklarımda çınladı. Neden diyeceksiniz? Ee, üniversite yıllarında Avrupa Birliği I S T programını bilenler varsa e, TÜBİTAK havuzuna, Altın Çerçeve programına projeler yapmıştım. on beş yıllık bilançolarıyla her şey hazır halde süper projelerdi. Hayatımın bütün iş alanını onlar oluşturacaktı ama babam bana hep şunu söylüyordu. Oğlum, onlar kağıt üzerinde. Türkiye'de bunları uygulamak gerçekten zor diyordu. Açıkçası hep bunun için mücadele ettim ama krizi ben de yaşadım ve tabii ki krizi yaşadığım an arayış içerisine girdim. Belki belli dönemlerde hepimizin arayışı oluyor. Doğru yerde miyim, doğru zamanda mıyım, doğru insanlarla mı çalışıyorum diye düşünebiliyoruz. İşte ben de o sırada sadece merak ettiğim için ve arayış içerisinde olduğumdan, olduğum sürede Forever'la tanıştım. Forever'la sizler gibi bu kadar müthiş bir fırsat toplantısında tanışmadım. Açıkçası daha küçük bir toplantıydı ama şirketin gücü beni çok etkilemişti. Çalışacağınız firmanın güçlü olmasını ister misiniz? Hepimiz isteriz değil mi? Peki güç denildiğinde iş hayatında aklınıza neler geliyor? Hepinizin aklına belli noktalar geliyordur değil mi? Neler var? Vizyon, sistem, para. Herkesin aklında birkaç nokta var ama bilinen, yapılan araştırmalarda üç ana temel şirketin gücünü ifade ediyor. Birincisi tabii ki şirket ve yönetim şekli. Aldığı kararlar, uyguladığı başarı grafiği, neler yapmış, nasıl başarmış, bunlarla ilgili bilgiler. İkincisi ise tabii ki sektör, bu sektörün içerisindeki ürün ve hizmetleri de önem taşıyor değil mi?
Doğru zamanda doğru işi yapan firmalar ciddi anlamda büyüyebiliyor. Üçüncüsü ise finansal güç. Türkiye'de ciddi anlamda finansal güç zayıflığı yaşayan firmaların ne kadar sıkıntı yaşadığını sizler de biliyorsunuz ama Forever Living'in işte bu üç ilkeyi elinde çok iyi tutması ve bunları çok iyi kullanarak dünyada başarı grafiğini şu anda birazdan paylaşacağım, e, milyonlara kadar yayması beni çok etkilemişti. İşte bu vizyonu gördükten sonra önce part-time sekiz ay kadar çalıştım. Daha sonra full-time çalışarak on dördüncü ayımda menajer konumuna ulaştım. İnşallah da önümüzdeki günlerde üst müdürlük için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi isterseniz Forever Living'i sizlerle paylaşayım. Bu eşsiz fırsatı incelerken, dinlerken benim tavsiyem bugün alacağınız notlar sizin için servet değerinde olacaktır. Kesinlikle not almanızı tavsiye ederim. Evet, Forever'dan hemen bahsedelim. Forever kimdir? Forever Living bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuş, Arizona merkezli, Amerikan menşeli bir firma. Ve baktığınız zaman firmamızın, e, vizyonu ve vizyonisti olan kişi Rex Maughan. Kendisi bizim C E O'muzdur. Geçtiğimiz haftalarda buradaydı. Çok sevecen ve çok sıcakkanlı bir insan olduğunu gördük. Ama Rex Maughan'ın zaten işe başlamadan önceki ilk vizyonu da buydu. Ne hayal etmişti? O şunu söylüyordu. Ben, benim yine etkilendiğim sözlerinden birisi. Hayatınızdaki birçok şeyi değiştirmek istiyorsanız önce kendinizi değiştirin diyordu. Sizler de kendinizi değiştirmek ister misiniz? Veya değişim yaşamak ister misiniz? Etkili bir söz değil mi? Belki biraz zor, belki biraz kolay, kulağa hafif geliyor ama işte değişimi yarat-, yaşatmış ve dünyaya yayılmış bir firma. Amerika'nın yanı sıra dünyanın birçok ülkesinde başarı grafiklerine sahibiz. Yine Forever Living'in otuz iki yıllık bir geçmişi var. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kuruldu demiştik ama otuz iki yıldır ciddi bir değişim yaşamış. Network Marketing iş sistemiyle çalışıyor ve Network Marketing'de kurumsallaşmış altyapısıyla birçok üniversitede ders olarak da, e, Forever Living'in altyapısı inceleniyor. Grafiğine baktığımız zaman başarı grafiğine, tabii ki başarı grafiğiyle de incelemek lazım firmaları. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulan firmamız, bakın o dönemden bugüne kadar baktığınızda depremler, savaşlar, krizler, haritalar yer değiştirdi. Hepinizin hatırladığı büyük, e, savaşlar var değil mi? Ama hiçbirisinden etkilenmedi. Tabii ki bunun sırrını nasıl başardığını bugün size tek tek hepsini paylaşacağız. Ama gördüğünüz gibi iki bin yedi yılı yıllık cirosu iki nokta bir milyar dolar, iki bin sekiz yıllık cirosu iki nokta beş milyar dolar. iki bin dokuzda ne oldu? Kriz var mıydı? Ne oldu biliyor musunuz? Biz yine yüzde dört buçuk artışla iki nokta altı milyar dolarla ciromuzu kapattık. Yani hiçbir zaman krizden etkilenmeyen ve kriz garantili bir firmayız. Evet, Forever Living'in yatırımlarına baktığımız zaman sadece Forever Living Products değil, Forever Resort'leri de var. Özellikle doğal ortamlara yatırım yapmayı çok seven bir firma. Nasıl ki şu anda bulunduğunuz ortam tamamen doğal ve tamamen, e, doğru insanlarla bir araya gelmişse, Forever'da doğru alanlara yatırım yapan bir firma. Ne yapıyor? Resort olarak satın aldığı yerleri tatil belgeleri olarak oluşturuyor. Burada Forever Living'de çalışan kişilerin de tabii ki bu tatil belgelerine gitme hakkı doğuyor. Böyle bir tatil beldesine gitmek, e, tabii ki hepimizin hayali olabilir ama açık söylemek gerekirse iş hayatında tatil yapmak kolay değil, değil mi?
En son ne zaman tatile çıktık desek biraz zorlanıyoruz. Ama Forever'la yaşayanlara sorsak bunu, en son ne zaman tatil yaptık? Değil mi? Geçen hafta tatildeydik. Hatta birileri Bursa'daydı, birileri Ankara'daydı, birileri Antalya'daydı. Ciddi anlamda tatil programları vardır. Forever Living de bu alanda yatırımlarına bize destek veriyor. Evet. Devam edelim. Şu anda yüz elli ülkede resmi olarak çalışıyor ve Forever girdiği her ülkede yatırımlarını yaparak çalışanlarına ve tabii ki müşterilerine değer veriyor, onlara güven veriyor. Gördüğünüz gibi bakın Romanya'da, İskandinavya'da, Paraguay'da, İngiltere'de, Ukrayna'da aklınıza gelebilecek yüz elli ülkede kendi yatırımları var. Forever Living'in Türkiye Genel Müdürlüğü'nü görüyorsunuz şu anda. Ke-, e, yerimiz Esentepe'de. Buraya çok yakın. Artık Esentepe'ye sığmadığımız için evet, burada organizasyonlarımızı geliştirmeye başladık ve Forever Living'in, e, tabii ki şirket genel müdürlüğünde de bütün çalışmalarımız devam etmekte. Evet, yatırımlarına baktığımız zaman Forever, derinleme entegrasyon, e, sistemini kullanan ve dünyada bunu en iyi kullanan firmalardan birisi. Topraktan başlıyor serüven ve ham maddelerini üretiyor. Ciddi ham madde üreticisidir Forever Living. Bir hayal edin lütfen. Konya'nın yüz ölçümünü hatırlayanlar var mı? Harita üzerinde. Hepinizin aklına gelmiştir değil mi? Tam oranın iki katı kadar tarlalarımız var. Ve bu tarlalarda iki yüz elliden fazla bitki, meyve ve sebze ham maddesi üreterek Forever Living bunları ürün haline getiriyor. Ürün haline getirdikten sonra nakil, depolama, dağıtımını yaparak tabii ki firma hiçbir aracı kurumla çalışmadan kalitesini ön planda tutabiliyor. Evet, şimdi Forever'ı sizlerle paylaşacağımız küçük bir videomuz var. Bu videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi isteyeceğim. Ondan sonra birkaç kelimeyle benim bölümümü tamamlayacağım.
Doğa, sağlıklı yaşam için tüm gerekenleri bize sunar. Besin, su ve enerji taşıyan maddeler. Buna rağmen tıbbın ya da bilimin her yaptığı ilerleme bizi doğanın verdiği faydalardan gittikçe uzaklaştırmakta. Gazetelerde insanlığın gittikçe daha sağlıklı yaşamaya başladığını okuyoruz. Buna karşılık da insanlar sağlıklı ve daha iyi olabilmek adına gitgide kimyasal maddelere daha bağımlı hale geliyorlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde bir şirket, insanlara sağlık ve güzelliklerine yeniden kavuşmalarını sağlayacak, enerji verecek bitkilerden birini yeniden keşfetme fikrine inandı. Çok çeşitli medeniyetler, modern dünyanın unutmuş göründüğü bu bitkinin yararlı etkilerine inanıyorlardı. Bu bitki Aloe barbadensis Miller'dir. Güzellik ve sağlığa doğal haliyle yeniden kavuşmamızı sağlayan bu ürünü dünyaya tekrar yayan şirket Forever Living Products'tır. Bugün genel merkezi Arizona Scottsdale'de bulunan Forever Living Products, dünya çapında aloe vera bazlı ürünlerin yetiştiricisi, işleyicisi ve dağıtıcısı konumundaki en büyük şirkettir.
Aloe vera, nilüfergillere ait bir bitki olup karakteristik özellikleri onu faydalı bitkilerden biri haline getirmektedir. Aloe vera, yüzyıllar boyunca kendi muhalif çevresine uyum sağlamış ve sadece kuraklığa karşı koruma mekanizması geliştirmekle kalmayıp, kızgın ve kavurucu sıcağa da direnç göstermiş ve yine kendi kendini savunma mekanizması için zararlı olan tohum ve parazitlere karşı da koruma stratejileri oluşturmuştur. Aloe vera son derece kuru ve besin değeri zengin olan topraklarda yetişir ve tek başına mineraller ve diğer maddeleri bünyesinde birleştirmek ve depolamak gibi bir kapasiteye sahiptir. Kalın yeşil yaprakları kimi zaman bir içecek, kimi zaman da bir cilt kremi elde etmeye yarayan ve çok başarılı sonuçlar veren bir jel barındırır. Aloe vera yaprakları etli kısımlarında sağlığa destek olan iki yüzden fazla madde içermektedir. Bunların arasında vitaminler, mineraller, amino asitler, enzimler ve polisakkaritleri sayabileceğimiz gibi lignin ve saponin de mevcuttur. Vücuda gerekli maddelerin birleştirilmesi, bitkinin içeriğindeki lignin ve saponin maddelerinin mide ve bağırsak faaliyetlerinde iyi bir dayanıklılık sağlaması ve başlıca besleyici maddeleri en mükemmel şekilde bir araya getirmesiyle oluşur. Bu maddelerin mükemmel birleşimi de mükemmel bir sağlık demektir. İşlediğimiz aloe vera, Amerika Birleşik Devletleri, Dominik Cumhuriyeti ve Meksika'daki kendi arazilerimizde özel olarak yetiştirilmektedir. Aloe vera ürünlerimizin imalat sürecini de tamamıyla gözlemlemekte ve denetlemekteyiz. İşte bu yüzden sizlere her etapta maksimum kaliteyi garanti ediyoruz. Saf aloe vera imalatı özenli ve dikkatli bir çalışma gerektirmektedir. Bitkiyi elde etmek için ürün hasatı ve seçerek ayıklama işinin büyük kısmı elle yapılmaktadır. Forever Living Products bu nedenle tarlalarda ve işleme fabrikalarında çalışan çok sayıda yerel işçiyi istihdam etmektedir. Her bir aloe vera bitkisi öncelikle yetişmiş bir bitkinin köküne yakın bir yerden ufak çiziklerle alınır. Bu pet olarak adlandırdığımız çizikler diğer bitkileri üretmeye imkan verecek şekilde ayrıştırılır. İki yıllık bir bitki kültürü titizlikle gösterilen özenden sonra bu bitkilerin dış yaprakları ürün almak için yeterince olgun hale gelirler. Yeni yetişen yapraklar yine özenli bir şekilde bitkiden koparılırlar. Bu işlem el emeği gerektirmektedir. Zira yeni gelişen taze yapraklara zarar vermemek gerekir. Bitki toplayan bir kişi sap boyunca küçük bir çentik açar ve son derece dikkatli bir şekilde olgunlaşmış olan yaprağı koparır. Bir aloe vera bitkisi üç ile dört yıl arasında üretkendir ve toplamda elliden fazla yaprak sağlar. Taze jelin en saf haliyle korunabilmesi için yapraklar seri bir şekilde koparılmak zorundadırlar. İşte bu nedenle işleme ünitelerimiz bitkilerin yetiştiği araziler üzerinde bulunmaktadır.
Yaprakların soğuk suda defalarca çalkalanarak gerçekleştirildiği kapsamlı bir temizleme işleminin ardından yüksek basınçta yıkanmaya tabi tutulmaktadırlar. Nihai kesimden önce bütün istenmeyen maddelerden arındırılırlar. Her yaprağın durumu dikkatlice kontrol edilir. Kesilmiş bitkilerin uçları ve sivri yerleri olmak üzere tekrar kesilirler. Böylelikle jel özünü hazırlayabilmek için ilave bir son yıkama işlemi gerçekleştirilir. Jel özü çıkarılması işlemimiz, yumuşatıcı, laksatif maddeler içeren yaprakların dış kabuğundan aloe vera bitkisinin etinin özenlice ayrılmasını sağlar. Aloe vera yaprağının jel özünün içeriğindeki tortular elle işlemeyle çıkarılır ve sonra bu jel muhtemel şekilde içerisinde kalmış olabilecek sivri uçları ayıklamak için filtre edilir. Tazeyken sıkılır ve derhal patentli stabilizasyon işlemine tabi tutulur. Bu oksidasyonu koruma prosedürü yaprakların doğal kalitelerinin maksimum şekilde korunabilmesine imkan tanır. Bir kez sabit hale geldikten sonra jel kalite kriterlerimize cevap verebilmesi ve bunları garantileyebilmesi için laboratuvarımızda son derece hassas testlere ve analizlere tabi tutulur. Kalite bizim başlıca kriterlerimizden birini oluşturmaktadır. İmalat birimlerimiz uluslararası kalite standartlarına göre sertifikalandırılmışlardır. Yüksek kalite gerekliliklerimiz bilimsel kurumlar tarafından aynı şekilde kabul edilmiştir. Ürünlerimiz saflıkları açısından Uluslararası Aloe Bilim Konseyi tarafından kalite onayı alan ilk ürünlerdir. Ürünlerimiz hayvanlar üzerinde denenmemekte, dermatolojik testler kozmetik ürünlerimizin mükemmelliğini tasdik etmektedir. Bunun dışında aloe veralı içeceklerimiz uluslararası koşer ve İslami helal sertifikalarına sahiptirler. Bütün analiz ve testlerden başarıyla geçtikten sonra aloe vera jeli özel olarak mühürlenmiş araçlarla Dallas şehrinde bulunan Aloe Vera of America isimli fabrikamızda imalat sürecine katılmak üzere işlenme ünitelerinden yola çıkarılır. İmalatın bütün etapları burada aynı çatı altında birleştirilmiştir. Araştırma geliştirmeden ürün formülü oluşturulmasına, ambalaj ve paketlemeden kalite kontrol laboratuvarına, depolama ve yükleme işlemleri de buradan gerçekleştirilmektedir. Böylelikle sürekli olarak kaliteyi kontrol altında tutmaktayız. Modern paketleme tesisimiz çalışma ekibi başına dört yüz binden fazla şişe paketleme kapasitesine sahiptir. Bu tesis saniyede birden fazla aloe vera içecek şişesini şişeleme, mühürleme ve ambalajlamaya imkan tanımaktadır. Bu kapasite distribütörlerimize ve müşterilerimize sürekli artan miktarlardaki ürünlerimizin teslimatını garantileyebilmek için kaçınılmaz önemlidir. Bütün ürünlerimiz otomatik paketleme ve ambalajlama işlemine tabi olurlar. Bu da bizim aloe vera ürünlerini besin tamamlayıcılarının ve ürün grubumuzdaki arı ürünlerinin saflık ve kalite standartlarını en üst seviyelerde tutup devam ettirmemizi temin etmektedir.
Üretilen arı ürünleri ve besin tamamlayıcıları Arizona'da Robson Arı Ürünleri tesislerinde paketlenmekte ve ambalajlanmaktadır. Araştırmalarımızın amacı doğadaki en gerekli, en faydalı maddeleri işlemek, sağlığınıza ve güzelliğinize hizmet etmek adına en kaliteli ürünleri piyasaya sunabilmektir. Amacımıza ulaştığımız anda yapılacak sadece bir şey kalacaktır. Size bu ürünleri özel bir şekilde ulaştırabilmek.
Evet, Forever Living'i bir video eşliğinde paylaştık sizlerle. <clears throat> Tabii ki Forever'ın e, bu kadar kısa sürede anlatılması kolay ve basit değil. Yaşamak gerekiyor. Burada Forever'ı yaşamış birçok müdür ve üst müdürlerimiz var. Ama Türkiye'ye girdiğinde Forever'ı biraz daha sizlerle paylaşabiliyoruz. iki bin bir yılında Türkiye pazarına giren Forever Living ciddi anlamda girdiği günden itibaren sürekli büyümeye devam etmiştir. Bugün evet dokuz yıllık bir geçmişimiz var Türkiye'de ama Türkiye'de cirosal olarak baktığımız zaman, başarı grafiği olarak baktığımız zaman çok hızlı büyümeye devam ediyoruz. Ve Türkiye'de yerleşik ofislerimiz var. Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Bursa'da yerleşik ofislerimiz var ve tabii ki Forever durmuyor. Forever çalışanları daha fazla vizyona sahip oldukları için yurt dışına da açılabiliyorlar. Nereler var? Kazakistan, Azerbaycan ve Kırgızistan'da Türkiye organizasyonuyla açılmıştır. Ve Kazakistan, Türk, e, Kırgızistan, Azerbaycan'da da çok ciddi büyüyen bir organizasyonu genişletiyoruz sürekli olarak. Evet, Forever Living'in Türkiye pazarına girişinden sonra paylaşacağım. Hemen geçebilirsek. Tabii ki bilgiler var ama ürünlerle ilgili ben yeteri bilgi, yani yeterli bilgiyi sizlere vereceğimi düşünmüyorum. Daha yetkili, daha derinlemesine bilgileri paylaşacak olan çok özel bir isim var. O evet birazdan aradan sonra burada olacak ama benim paylaşacaklarım... Efendim? Hı hı. Benim paylaşacaklarım bu kadar. Forever Living'in altyapısıyla ilgili bilgileri paylaştım. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.